Tabanvay grubumuzun rehberi Çetin Hocam bize şurayı birazcık anlatabilir mi acaba?
Nereyi merak ettim?
Burası bu Nallıhan.
Davutoğlan Kuş Cenneti.
Evet.
Maalesef yine yağışlardan nasibini almayan bir bahar yaşıyoruz. Görüyorsunuz göl kurumuş vaziyette.
Evet.
Karşıda Kız Tepesi.
Çıkacağız mı oraya?
Niyetimiz var. Bakalım.
Şeyler de bayağı bu göçte değil mi? Kuşlarımız bol sanki. Daha önceden hiç yoktu.
Maalesef daha çoktu. Eskiden daha çoktu. Şu an daha az. Çeşit de azalmış gibi duruyor. Herhalde iyi bir bahar değil.
Biz şimdi leyleklerin hepsini suyun içinde gördük. Demek ki fazla gezemeyeceğiz ha?
Demek istemiyorum ama öyle.
Evet, balıkçıl kuş herhalde. Şu beyaz olanlar. Öbürleri karabataklar.
Nallıhan Kız Tepesi. Davut neydi?
Davutoğlan.
Davutoğlan bölgesindeyiz. Zirve yapmayı düşünüyoruz bakalım. Grup şu anda aşağıdan buraya doğru çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle baş döndürücü bir yükseklikteyiz. Grup arkadaşlar şu an iyi performansları. Çetin hocamız rehberliğinde gidiyoruz işte. Yeni açılan tünelimiz var orada. Şöyle. Şu anda Mars gezegenindeyiz. Bir Marslı olarak bak gölgem de burada. Kovboy şapkamla Mars'ı ziyaret ediyoruz. Davutoğlan bölgesinde Nallıhan Kuş Cenneti'nin bulunduğu şu karşıda görünen Kız Tepesi. Sizin de gördüğünüz gibi sanki Mars gezegenindeyiz. Diğer bir adıyla buraya Mars gezegeninde diyorlar. Kuş cenneti aşağıda.
Rahat rahat.
Sayfaya atacağım, hepiniz alırsınız bunu. Bir de kolaj yapılıyor. Olur mu? Yani genelde ben çekiyorum, sayfaya atıyorum.
Davutoğlan mevkindeyiz. Nallıhan. Görmüş olduğunuz Mars'ın üzerinde gezen Marslılar oradalar.
Müthiş. Gölgelerle falan harika.
Enteresan bir bitki ve toprak örtüsü var. Şimdi Mars'ın en tepesine çıkacağız. Burası Nallıhan. Davutoğlan bölgesi. Görmüş olduğunuz şu otlardan bir anda çöle geçiyorsunuz.
Size yetişiriz. Yetişsek size. Nasıl? Drone için çok uygun burası. 5-10 dakika.
Ne yapıyormuşuz? Gel ben de seni çekeyim.
Müthiş ya.
Harika. Oo.
Böyle bir yer var biliyor muydun abi? Nasıl keyifler hocam?
Davutoğlan bölgesinde Kızlar Tepesi, Nallıhan.
Yok, oradaki çocukla iyi kötü azıcık tanışıyoruz. Hani saçı dökük Muharrem olur.
Evet, Muharrem.
Evet.
Ali abi.
Efendim?
Onu arabaya atmışım ama sana gel şimdi takalım bir fotoğrafını çekelim.
Vallahi
çok havalı bak. <laughs> Aşırı havalı yalnız.
Devam ediyoruz.
Grubumuz kavimler göçü gibi Tabanvay kervanıyla Çetin Oğuz bizleri Nallıhan Davutoğlan bölgesine getirdi. Burası da Kızlar Tepesi. Ama bence Kızıllar Tepesi daha doğru olabilir. Biraz yorulduk. Nefes nefese. Ama yapı sanki diğer videolarımda da söyledim. Mars'a gelmiş gibiyiz. Mars'ı görmedim ama şöyle de daha yakından göstereyim. Aşağıda iceberg tarlaları var. Enteresan bir
Tarlalar nerede var ya? Aha şuradan bir şey kaçtı. Bak şu ne ki acaba şu giden?
her türlü kuş cenneti olduğu için
Sanki biraz daha bu dağın yerli bir şeyi.
yerli kuş. <laughs>
Iceberg tarlası falan da yok.
Şimdi burayı çıkmayı düşünüyoruz. Zirve sağ tarafımızda. Hasan Hocam ne diyorsun?
Hocam başaramazsak da denemiş olacağız.
Deneyeceğiz. Şimdi ön grubumuz nereden çıkacağımız konusunda çalışıyor bakalım. Biz de burayı çıkmayı düşünüyoruz. Aha bak kuşlar çıktı. Uçuyorlar. İşte zirveye buradan çıktık. Arkadaşlarımız çıkmak istemeyenler aşağıda kaldı. Biz şu görmüş olduğunuz barajdan şu vaziyette rotayı takip ederek bu dereden ve bu dik yamaçtan şimdi zirveye çıkacağız. Tabanvay kervanı Çetin Oğuz rehberimiz eşliğinde büyük bir yürüyüşe, güce, direnişe imza atıyoruz. Rüzgar da var. Ama hava çok güzel bugün şansımıza. Yağış yok. Mars'ın tepelerine çıkacağız şimdi. Göstermiş olduğum bölge işte Mars. 800 küsür metre yükseklikte zirveye çıktık. Az önce aşağıdaydık işte. Görmüş olduğunuz Nallıhan Kuş Cenneti karşı taraf. Sarıyer Barajı ve termik santral az ilerisi. Burası da Kızlar Tepesi'nin zirvesindeyiz herhalde. Çok fazla insanın zirve yapmadığı bir bölgeye çıktık. Genelde aşağıda kullanılıyor fotoğraf çekimi için. Biz şu anda zirvedeyiz.
Arkadaşlarım da zirvedekiler. Çetin hocamız Tabanvay kervanıyla bu pazar günü, bugün günlerden, evet, 10 Mart 2024.
Evet, şu an Kız Tepesi'nin gittiğimiz rotayı anlatıyorum arkadaşlar. Bakın şu bloktaki arkadaşları görüyorsunuz tepelerdeki. Karşı Kız Tepesi kulvarının, daha doğrusu tepesinin sol kulvarına gelin. Hemen orada dağın en solunda bakın ayak izlerimiz belli oluyor. Oradan bir yan geçişle, sert bir yan geçiş, dikey bir yan geçiş, zorlu bir yan geçişte birinci sırta geldik. Küçük tepeyi aşıp yandaki küçük tepenin sırt önünden tırmanışa geçtik. Çukura iniş yaptık. Çukurda dağın önündeki küçük tepenin arkasına geçip hemen oradaki fay hattındaki hatta düştük. Oradaki patikadan kaya bloğunun altındaki küçük kaya bloğunun altından geçip dağın arkasına geçtik. Rota yumuşadı. Oradan yukarı çıktık ve keyifli bir zirve oldu. 830 metre.